<coughs> Of ya, boğazım çok ağrıyor ya. Bir doktora gideceğim. Çok ağrıyor boğazım ya. Of. Şu arabamı alayım da bir doktora gideyim. Birazcık da emniyetim yok da bakkaldan aldım yani emniyetimi. <laughs> Şaka şaka. Pek iyi alamadım emniyet ama umarım kaza yapmam. Şuradan gideyim, buradan gidiyorduk. Ondan sonra buradan gidiyorduk. Navigasyon buradan diyor. Düz devam et diyor. Zaten gördüm hastaneyi. Gideyim bari şuradan. İyi park etmem gerekiyor. Hastaneye çarpır, çarp, çarparsam çok kötü olur. Arabam da şey olur. Hastanede. Şöyle gideyim. Şurada randevum vardı. Heh. Ay bu posta şeymiş. Nerede şu randevu şeyim ya benim? Heh, buldum. Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Benim boğazım çok ağrıyor.
Tamam, e, bir saniye bir kayıt açayım, sonra sizi yana alacağım. Bir saniye. Ha, tamam. Buyurun lütfen. Beni takip edin.
Şeyimizi ve şeyimi vereyim mi?
Gerek yok, siz beni takip edin. Bir saniye. Gelin buyurun lütfen. E, şuraya yatar mısınız?
Geliyorum. T t tabii.
Tamam. Bir saniye eşyamı alıp geliyorum lütfen. Biraz bekleteceğim, kusura bakmayın. Geliyorum hemen.
Ay acaba neyim var? Ameliyat falan girer miyim?
Bakayım şimdi size şöyle bir. Bakayım size şöyle bir. Hmm. Aa, ağzınızı açın bakayım.
Aa!
Ha, evet, bademciğiniz şişmiş.
Ne?
Evet, e, bademciklerinizi almamız lazım.
Ameliyata mı gireceğim?
Evet ama çok ciddi bir ameliyat değil. Problem yok yani.
Tamam, ben şuradaki o hasta kıyafetlerinden giyeyim mi?
Evet, lütfen.
Tamam giyeyim. Nerede giyineyim?
Orada giyinebilirsiniz.
Tamam kapatayım, şey ayıp olmasın. Hı.
Ben de ameliyathaneye hazırlayayım.
Tamam. Bu kıyafet de çok rahatsızmış ya.
Siz beni odanızda bekleyin lütfen.
T tamam. Ay şu perdeleri de kapasınlar, ayıp. Allah'ım.
Biraz bekleyin lütfen.
Ya doktor abla.
Bir saniye geliyorum.
Şu perdeleri kapar mısın? Kapatır mısınız?
Tabii ki.
Şuradan okuldakiler bana bakabilir, utanırım.
Siz gelin şöyle, evet.
Çok da acıyor ya, konuşamayacağım artık birazcık daha konuşursam.
Evet, şimdi sizi yana alalım lütfen.
Beni bayıltacak mısınız?
Evet. Evet, şimdi sizi yavaşça bayıltıyoruz. Heh, bayılttık. Şimdi yapalım bakalım.
Evet, şimdi sedyeye alalım onu. Evet, şöyle gelsin. Hala baygın, odasına götüreyim. Şöyle yatağına. Şu sedyeyi bırakayım. Bunu da kapatayım.
Başka
Hı.
Arkadaşım iyi misin? Oh, hemen onun... Ben kendi paramı vermeliyim. Çünkü onun parı, parası yok ya. Bankayı soymam gerekiyor. Hadi ben bunu yapabilirim. E, doktor ablacığım, o iyileşince ben hemen geleceğim, tamam mı?
Tamamdır. Biz ona iyi bakacağız.
Ay. Hele bir polisler beni yakasın. Ay vay. Ay yolu çok uzun ya. Gece gece gitmiş doktora. Bademciği neden çıkmış acaba? Burada banka. Hadi bunu yapmam lazım.
Yok, teşekkürler. Hı hı.
Ay gideyim hemen. Sormam gerekiyor. Bunu en iyi arkadaşım için yapacağım. Bom. Kaçmam gerekiyor hemen. Ay. Çıp çıp çıp. Ay umarım beni görmezler.
Aa, haberlere baktım da banka soyulmuş. Aa, neyse.
Ay. Hemen gidip bu parayla arkadaşımı kurtarmam gerekiyor. Şöyle arkama alayım ki kimse anlamasın. Oh. Merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Parayı getirdim, alın.
Ah, teşekkürler. Aa, bu kadar çok paraya gerek yoktu aslında.
Hayır, ben arkadaşım için bu kadar T L alırım. Ben çok çalışıyorum.
Aa, biraz garip ama e, tamam. Arkadaşınızı görmeye girebilirsiniz.
Tamam. Of çok kötü oldum ya. Doktor abla.
Geliyorum hemen.
Bir şey diyeceğim ya, bir dondurma verir misiniz? Boğazım çok sıcak oldu. Dondurma soğuk ya, verir misiniz bir tane?
Evet. Evet, hemen veriyorum. Bademciği şişen hastalarımıza dondurma veriyoruz biz zaten. Buyurun.
O dondurma değil.
Heh, tamam, buldum buldum pardon.
Evet, artık evinize gidebilirsiniz.
Birkaç gün hastanede kalacağım mı ya? Pek konuşamıyorum.
Yok yok, kalmanıza gerek yok. Artık evinize gidebilirsiniz.
Tamam, bir haberlere bakabilir miyim ben?
Tabii ki.
Ne? Arkadaşım bankayı mı soydu? Doktor abi. Ay abi diyorum. Doktor abla.
Efendim.
Arkadaşım bankayı soymuş benim için.
Nasıl yani?
O paralar hepsi bankanın.
Olamaz. Hemen bunu bankaya geri götürmem lazım. Hemen bankaya geri götürmem lazım bu paraları.
Ay kıyafetlerimi de nereye koymuştum ben? Oh buldum.
Hemen gidip bankaya geri koymalıyım.
Şuradan hemen giyeyim, bir rahatlayayım.
Siz beni arabanızla götürür müsünüz?
Tabii bankaya mı götüreyim?
Evet, lütfen. Oturdum ben arabaya.
Tamam geliyorum. Banka şuradaydı galiba. İnsanlara çarpmayayım bari, yavaş yavaş süreyim. <gasps> Benzin bitti.
Olamaz. Tamam, ben devam ederim yürümeye.
İyi de ben ne, ben ne olacağım?
Bilmiyorum. Bunu hemen yetiştirmem lazım bankaya.
Benzinci arayayım. Tınanet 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 tınanet. Alo benzincim, benzinim bitiyor, yolda kaldım. Hastanenin oradayım da. Tamam gelin siz. Hemen benzinini koyuyoruz hanımefendi. Çık, çık. Tamam. Oh evime gidebileceğim. Şu kadın da nerede kaldı ya?
Buradayım, buradayım. Teslim ettim parayı.
Ay çok da yavaş yapmışlar. Aa! Bu ne? Çok fazla benzin doldurmuşlar. Bir bakayım da. Ne? iki yüz gram şey doldurmuşlar. Benzin doldurmuşlar. Ben bununla kaza yaparım. Ay gideyim eve bari. Boom. Ah. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Gece olduğu için ee, biraz daha çekebildik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.